Değerli öğrencilerim merhabalar. Değişim çağında Avrupa ve Osmanlı konusunu bugün sizlerle işlemiş olacağız. Tabii bundan sonra Avrupa'da meydana gelen değişim ve Osmanlı'ya bunun etkileri, Osmanlı'nın bu değişim karşısında almış olduğu önlemler olarak iki üç haftalık bir e, konu tekrarımız ve konu anlatımımız olacak. Şimdi ne var konumuzda? Osmanlı sosyoekonomik yapısında değişiklikleri göreceğiz bugün. Askeri devrim ve ateşli silahların gelişimi, Osmanlı ordusunun finansı için alınan tedbirler, on yedinci ve on sekizinci yüzyıllarda Osmanlı savaş ekonomisini sizlerle işlemiş olacağız. Öncelikle on altıncı yüzyıldan itibaren coğrafi keşiflerin ve Avrupa'daki merkantilizmin etkisiyle önemli miktarda değerli madenlerin birikimi yapılmıştır. Evet, burada merkantilizme değinmek istiyorum. Merkantilizm toprağın yerine değerli madenlerin ekonomide toprağın yerine değerli madenlerin almasıdır. Yani e, değer eskiden topraktı. Mesela feodalite gibi düşünelim, derebey gibi düşünelim. Ne oldu merkantilizmle birlikte? Artık coğrafi keşiflerle birlikte Avrupa'ya çok miktarda altın ve değerli madenlerin girişiyle birlikte artık e, para birimi ne yapmış oldu? Değişmiş oldu. Bol miktarda gümüş paranın kullanımı, gümüşün bolluğu fiyatların yükselmesine ve gelirin düşmesine neden olmuştur. Bu gelişmeler Osmanlı ekonomisinde paraya değer kaybettirdi. Bu durum enflasyonun yaşanmasına neden olmuştur. İlk etkili enflasyon bin beş yüz doksan üçte oldu ve bir akçedeki gümüş miktarı yarı yarıya indirildi. Ama maaşlar aynı akçe miktarı ile ödendi. Devletten maaş alanlar eskisine oranla gelirlerinin yarısını kaybetmiş oldular. Evet, şöyle düşünün. Ee, örnek veriyorum. Devletten bin akçe maaş alıyorsun. Ama senin paranın değeri, alım gücü azalıyor. Biz buna ne diyoruz? Enflasyon diyoruz. Yani sen eskiden bir şeyi e, iki akçeye alıyorsan artık o şeyi dört akçeye alabiliyorsun. Paran erimiş oluyor. Bu dönemde Kapıkulu askerlerinin sayısı birkaç kat artırıldı ve ateşli silahlarla donatıldı. Şimdi sen savaş kaybediyorsun ve Kapıkulu askerlerinin sayısını artırıyorsun. Ben size soru soruyorum şimdi. Kapıkulu askerleri paralı mıydı, parasız mıydı? Evet, cevabı duvar, duyar gibiyim. Kapıkulu askerleri paralı askerdi çocuklar. O yüzden ekonomi zaten kötüye gidiyor. Bir de Kapıkulu askerlerinin sayısı artırılınca ne yapmış oluyor? Ekonomiye ayrı bir yük binmiş oluyor.
Bu askerlere ulufe ve bahşişlerin ödenmesi devlet ekonomisine büyük bir yük getirmiştir. Ticaret yollarının değişmesi nedeniyle Osmanlı şehirleri ve ekonomisi büyük zarar görmüştür. Böylece söz konusu güzergahta para kullanımı geriledi. Bu gerilemeyi artıran bir diğer neden Anadolu'da ortaya çıkan Celali isyanlarıdır. Celali isyanları çocuklar özü şudur. O dönemde savaşlar kaybedilince halktan vergiler alınmıştır. Halk üretemez hale gelince bir grup insan o dönemde isyan etmiştir. Özü budur. Osmanlı Devleti para politikasına yeniden çeki düzen vermek için bazı çalışmalar yapmıştır. Bu doğrultuda darphanede çeşitli miktarda ve oranlarda sikkeler yani paralar bastırılmıştır. Görüyorsunuz burada resimde var Osmanlı sikkesinden bir görünüm. Saraya ait altın ve gümüş içeren değerli eşyalar da darphanede eritilerek paraya çevrilmiştir. Maden ocakları yeniden faaliyete geçirilip işletmeye açılmıştır. Tüm bu tedbirlere rağmen ordunun askeri harcamaları karşılanamamıştır. on sekizinci yüzyılın ilk yarısında devlet savaşın yol açtığı kıtlık ve enflasyonu engellemek için geleneksel fiyat düzenlemesi olarak bilinen narh ne demek çocuklar? Resmi makamların belirlediği fiyat sistemine uygun olarak fiyatların kontrolünü sağlamaya çalışmıştır. Narh şöyle, siz e, pazar esnafını geziyorsunuz, ürünlerin fiyatlarını belirliyorsunuz. İşte diyorsunuz ki domates şu fiyat, kumaş şu fiyat, işte ayakkabı şu fiyat, deri neyse işte. Ona göre narh fiyatın e, belirlenmiş oluyor. Evet. Tabii sanayi devrimi sonrası Batı karşısında Osmanlı Devleti'nin klasik ekonomik sisteminin şansı kalmamıştır. Çünkü neden? Ee, Avrupa sanayi devrimiyle birlikte büyük bir fabrikalaşmaya girerken Osmanlı Devleti'nde hala daha küçük el tezgahlarıyla malların üretilmesi Avrupa karşısında e, rekabet edinilemez hale gelmiştir. Şimdi Çin ne yapıyor çocuklar? Dünyada bir sürü mal üretiyor değil mi? E, ve bunu daha ucuz bir şekilde üretiyor. Her şeyin kopyasını yapmış ve piyasaya sürüyor. Dolayısıyla bir plastik diye düşünmeyin mesela. Plastik evimizde kullandığımız bayağı o küçük plastik parçalar bile e, Çin'den geliyor. Evet, neden? Maliyeti daha az olduğu için. Burada neden? İş gücü maliyeti var. İşte şu maliyeti var, bu maliyeti var. Vurulduğu zaman o plastik, bayağı bildiğimiz o küçük plastik değeri artmış oluyor.
on yedinci yüzyılın sonunda maliye iflas etti ve zorlu bir döneme girildi. Kapitülasyonları Sultan birinci Mahmut döneminde sürekli hale getirildi. Bakın şimdi Kapıkulu askeri sistemini artırıyorsun, ekonomiye ayrı bir yük biniyor. Bir de kapitülasyonları ne yapıyorsun? birinci Mahmut döneminde sürekli hale getiriyorsun. Şimdi hocam neydi kapitülasyon? Osmanlı Devleti'nin Osmanlı Devleti'nin Avrupalı devletlere vermiş olduğu her türlü ayrıcalıklara kapitülasyonlar denir. Hocam peki özünde ne var bunun? Özünde şu var. Avrupalı devlet gelecek Osmanlı Devleti'ne serbestçe ticaret yapabilecek, daha az düşük gümrük vergisi verecek, ürünlerini gelecek bizim pazarlarımızda satacak. E benim tüccarım ne yapacak? Benim tüccarım daha fazla gümrük vergisi verecek. Peki o zaman ben nasıl rekabet edeceğim? E, rekabet edemeyeceğim zaten. Ekonomim dışa bağımlı hale gelmiş olacak. O yüzden kapitülasyonlar iyi bir şey değil çocuklar. Peki neden hocam sürekli hale getirildi? Savaş kaybedince, savaşın bir kuralı vardır çocuklar. Cephede kaybedersen masada da kaybedersin. Şimdi masaya İngiltere'si, Fransa'sı, Osmanlı'sı bilmem e, devletleri işte Lehistan şu bu oturuyor, Rusya'sı oturuyor ve Osmanlı Devleti'ne yaptırım uygulamaya çalışıyorlar. Evet, bu da ne olmuş oluyor? E, kapitülasyonların sürekli hale getirilmesinin önünü açmış oluyor. Kanuni döneminde Fransa'ya verilen kapitülasyonların amacı Avrupa'da Hristiyan birliğini bozmak, Akdeniz ticaretini canlandırmak ve Almanya'ya karşı Fransa'nın desteğini kazanmaktı. Bakın güçlüydük o dönemde. Yani Avrupalı devletleri yanımıza çekmek için vermiştik kapitülasyonlara. Ama bin yedi yüz kırk tarihinde kapitülasyonların sürekli hale getirilmesiyle Fransa, Doğu ticaretinde ve Osmanlı limanları arasındaki taşımacılıkta rakipsiz bir konuma gelmiştir çocuklar. Evet, iyiyken verdiğimiz kapitülasyonlar bizim lehimize, savaşları kaybederek verdiğimiz kapitülasyonlar bizim aleyhimize olmuştur. Özü budur çocuklar. Bunu notumuzu alalım. Tabii yüzyılın sonlarına doğru Avrupa devletleri imtiyazlarını korumak ve genişletmek için Osmanlı Devleti'ne karşı baskılarını artırmıştır. Tabii her baskı artırımı olumsuzlukla sonuçlanmıştır. Öncelikle on üçüncü yüzyılda itibaren Çinliler barutlu işte e, humbaraların ilk örneklerini kullanmışlardır. Ateşli silahlarda kullanmışlardır. E, daha sonrasında Avrupa'da görülmüştür. Ancak çocuklar işte on altıncı ve on yedinci yüzyıllarda meydana gelen askeri devrim Batı savaş sanatında bir dönüm noktasını oluşturmuştur. Peki hocam tüm bunlar olurken Avrupa'da biz ne yaptık? Or- oraya, o konumuza geleceğiz zaten.
Diğer bir tanımlamaya göre askeri devrimin başlamasında İtalya'da bin dört yüz elli bin beş yüz yirmi yılları arasında gelişen bir savunma sistemi etkili olmuştur. Bu sistemde savaşlar büyük ölçüde savunmaya da dayalı hale gelmiştir. Evet, şimdi tabii burada bunun sonucunda yeni vergiler konulmuştur. Bir sürü yük getirilmiştir ama özünde bir sürü karışıklık Osmanlı'yı beklemektedir. Tabii Osmanlı ordusunun finansı için ne gibi tedbirler almaya başlamıştır? Avrupalı devletlere verilen kapitülasyonlar merkantilizmin politikasının Osmanlı'da uygulanmasını kolaylaştırmıştır. Avrupalıların malları zamanla Osmanlı pazarlarını doldurmaya başlamıştır. Esnaf sınıfının iş yapamaz hale gelmesi sosyoekonomik yapının bozulmasına neden olmuştur. Tımar topraklarının nüfuzlu şahıslar tarafından kendi çıkarları doğrultusunda kullanılması tımarların bozulmasına neden olmuştur. Ayrıca birliklerin askeri hizmetle değil para ile satın alınabilen birer geçim kapısı haline gelmesi de tımarların bozulmasına bozulmasını hızlandırmıştır. Şimdi hocam, şimdi bunu anlattınız da ben burayı anladım mı diyeceksiniz. Sanki anlamadığınızı böyle hissediyorum. Şimdi öncelikle Osmanlı Devleti on yedinci yüzyıldan sonra her türlü ordusunda ve ekonomisinde kötü gidişat başlamış oldu. Şimdi öncelikle Avrupa'da e, coğrafi keşiflerle birlikte bir çığır açıldı. Unutmayın bunu. Coğrafi keşifler. Bakın özetliyorum size. Peki biz ne yaptık bu coğrafi keşifler sonucunda? Bizi nasıl etkiledi bu coğrafi keşifler? Avrupa'da yaşanan bu keşifleri Osmanlı Devleti yakinen takip edemedi. Eskiden ticaret yolları Akdeniz'den geçiyordu. Akdeniz önemliydi ama artık Akdeniz ticaret yolu, şimdi bunu şuraya Avrupa diyelim. Şuraya da çocuklar Osmanlı diyelim. Özü bu. Akdeniz, Akdeniz ticaret yolu önemini kaybetti. Ticaret yolu önemini kaybetti. Bunu yazarsınız çocuklar. Peki, coğrafi keşiflerle birlikte hemen ok açalım şöyle. Avrupa'da ne oldu? Merkantalizm. Evet. Merkantalizm. Peki ne bu merkantalizm? Merkantalizm toprağa dayalı ekonominin yerine, özü bu, yazın bunu, toprağa dayalı ekonominin yerine daha fazla işte altın, gümüş gibi değerli madenlere dayalı ekonomiye geçilmesidir. Özü budur. Toprağa dayalı ekonominin terk edilmesi, altın, gümüş gibi değerli madenlere dayalı ekonominin yerine gelmesidir. Peki Akdeniz ticaret yolu Akdeniz ticaret yolu önemini kaybetti. Ne oldu peki sonunda Osmanlı Devleti'nde neler yaşandı? Osmanlı Devleti bir çıkmazın içerisine girmeye başladı ve bocaladı. Hemen ne oldu? Osmanlı Devleti'nin bunu yakından takip edemedi ve bu arada da savaşları kaybetti. Savaşları kaybedince ekonomiye büyük bir yük bindi. Ne oldu? Hemen söyleyin, sizleri duyar gibiyim. Kapitülasyonlar sürekli hale getirildi. Evet, kapitülasyonlar sürekli hale getirildi. Bir de ardından sanayi devriminin yaşanmasıyla birlikte artık Osmanlı Devleti bu devrimi yakinen takip edemeyince ekonomi tamamen dışa bağımlı hale geldi çocuklar. Bunu asla unutmuyoruz. Tüm bunların üstüne bir de savaş kaybeden bir Osmanlı tablosu var karşımızda. O da zaten artık işin ayrı bir noktası oldu ve kendini doğrultamaz hale geldi. on yedinci yüzyılda uzun süren savaşlarla birlikte Osmanlı ordusunda yeni değişimler görüldü. Bu yüzyılda tımar sisteminin bozulmaya başlamasıyla asker sayısında azalmalar yaşandı. Evet, şimdi hocam anlattınız diyorsunuz. Kapıkulu neydi? Para vererek askeri sistemin oluşturulmasıdır. Peki tımar sistemi ne? Tımar sistemi de para vermeden askeri sistemin oluşturulmasıdır. Peki hocam burada bir tezatlık var diyeceksiniz. Kapıkulu askeri sistem sayısını artırıyorsun, ekonomiye yük biniyor. Ama senin cebinden, devletin kasasından bir kuruş para çıkmadan tımar sistemini sen ne yapıyorsun? Dağıtıyorsun. E, tımar sistemi neydi? Tımar sisteminin özünde şu vardı. Araziler boş kalmasın diye tımar beylerine e, orduya asker yetiştirsin ama bana vergi vermesin. Özü budur bu sistem. Ama sen bunu ne yapıyorsun? E, kapatmış oluyorsun ya da önünü kesmiş oluyorsun. Bu olumsuz bir şeydir çocuklar. Unutmuyoruz. Osmanlı ordusunda tüfek kullanan piyade ihtiyacının artışıyla Yeniçeri, Yeniçeri sayısı artırıldı. Bunun yanında Sekban, Sarıca ve Levent gibi ücretli asker alımları artırıldı. Yani kapıkulları eskiden beri maaş alarak ulufe alıyorlardı. Tımarlı sipahilerin yerini alan Sekban ve Sarıcalar kapıkulları gibi ulufe ile hizmet ediyorlardı. Evet, görüyorsunuz. Sekban ve Sarıca askerleri daha sonrasında Celali isyanları nedeniyle Anadolu'da açığa çıkan güvenlik sorunlarının aşılması ve isyanların bastırılması için Sekban Sarıca adıyla anılan Levent birlikleri oluşturuldu. Evet, tabi burada on yedinci yüzyıl Celali isyanlarının bastırılıp iç güvenliğin sağlanmasında Sekban ve Sarıcalar etkili oldu ama ekonomiye de yük binmiş oldu çocuklar. Evet, peki tüm bunlar üstüne ne geldi? Savaş teknolojisindeki gelişim, ateşli silahlarla donatılmış ve devamlı maaş alan merkezi piyade ordularının önemini artırmıştır.
Tabii artık nakit üzerinden hazinede toplanması gerekliliğini, devlet gelirlerinin tabii bu arada nakit üzerinden hazinede toplanması gerekliliğini doğuruyor. Tımar sistemi yerine iltizam sistemi uygulanmaya başlıyor çocuklar. Evet, iltizam sisteminde devlet açık artırma usulüyle fiyatını belirlediği iltizam bedelinin bir kısmını peşin olarak talep ediyor. Peşin para yatırarak iltizamı alan mültezimlerin önemli bir kısmı askeri sınıftan gelenlerden oluşurken bu şahısların yerini zamanla zengin tüccarlar ve tefeciler almaya başlıyor. Ekonomide dengenin sağlanması için başka yöntemlere de başvuruluyor. Müsaadere el koyma, yeni vergilerin alınması ve mevcut vergi oranlarının artırılması, para tağşişi, paranın içerisinde başka ucuz madenler katma gibi uygulamalara gidiliyor. Şimdi iltizam burada önemli. Ben bunu çekip almak istiyorum. Şimdi şöyle düşünün. Öncelikle bulunduğunuz yerde büyük topraklar vardır değil mi? Boş araziler vardır. Hemen gözünüzde canlandırın. Devlet eskiden ne yapıyordu? Bu boş araziye gel bakalım Tımar Bey'i, bu boş arazi senin olsun. E, o da diyordu ki devletlüm ben bunun karşılığında size ne vereceğim? Bana asker yetiştireceksiniz. Ve oranın vergisini toplayacaksınız. E peki oranın güvenliğini sağlayacaksınız. Bir sürü güzel şey var. Bir, ücretsiz asker yetiştirme. Ücretsiz asker. İki, vergi toplama. Üç, üç, o bölgenin güvenliğini sağlama. Bulunduğunuz bölgedeki boş arazileri canlandırmanızı istiyorum. O bölgenin güvenliğini sağlama. Dört, üretimde sürekliliği sağlama. Ne demek hocam üretimde sürekliliği sağlama? Ya arazi zaten boş. E sen oraya ekip biçersen üretimde süreklilik olur mu? Olur. Peki ben ne yaptım? Bunların hepsini yok saydım. Dedim ki bu beni bana yetmiyor dedim. Ne yaptım ben? Tımar sistemi yerine iltizam sistemine geçtim. Ve iltizam sisteminde devlet şunu dedi. Ben bu araziyi satılığa çıkarıyorum. Tamam mı? Bana peşin para veren, yatıran e, buradan yararlanır dedi. Sırf peşin para ihtiyacını karşılamak için ben bunu yaptım. Bozdum bunu, dağıttım. Ve ne oldu bu? Ekonomiye büyük bir yük bindirdi. Şimdi terazi gibi düşünecek olursak şöyle, bir yanda tımar sistemi vardı, bir yanda kapı kulu sistemi vardı, birbirini dengeliyordu. Ama ben bunu lağv edince ne oldu? Bu terazi buraya ağır bastı ve alt üst oldu.
Tabii çıkmazın içerisinde olunca devlet ya da insan fark etmiyor. Ne yapıyor? Sen çıkmaya çalışıyorsun ama çıkamayınca da bocalıyorsun. Evet, tabii öncelikle on sekizinci yüzyılın başında nakit para sıkıntısı iyice devam etti. Daha sonradan bürokrat maaşlarını devlete bıraktı. Daha sonradan Osmanlı Devleti iltizam sisteminin haricinde on yedinci yüzyıl sonunda malikane sistemini uygulamaya başladı. Ama bu sistem Osmanlı Devleti maliyesini iyice ne yaptı? Etkilemiş oldu. Tabii bin altı yüz doksan beş yılında malikane usulü olarak adlandırılan bu sistemin amacı sürekli değişen mültezimlerin fazla kar sağlama amacıyla tahrip ettikleri vergi kaynaklarını yeniden canlandırmak, sürekli hale getirmekti. Ee, tabii mukata toprakları hızla malikane mukatasına çevrildi. Sistem sayesinde başlarda Osmanlı hazinesinin önemli miktarda nakit para akışı sağlanmış oldu. Diğer yandan uzun dönemde ise bu sistem beraberinde yeni sorunları ortaya getirdi. Çocuklar özü şudur. Üretemezseniz, üretemezseniz ilk başta o toprakları peşin paraya çevirirsiniz. Çok güzel. Nakit para ihtiyacını karşılarsınız ama üretemezseniz bir sürü toplumda olumsuzluk gelir ve sizi vurur. Evet, görüyorsunuz. Şimdi konular ağır gelebilir size çocuklar. Öncelikle bitireceğim zaten. Bir sorumuz var. on yedinci yüzyıl ekonomisinin bozulması yüzünden Osmanlı Devleti'nin gelişmelerinden hangisine ya da hangilerine başvurduğu söylenebilir. Mesela böyle bir soru gelebilir. Mali alanda ıslahatlara gidilmesi, ıslahatlar düzenleme, düzenleme demektir çocuklar. Halktan alınan vergilerin artırılması, Avrupa'dan borç para alınması. Evet, cevabımız gelsin. Ceyhan. Mali alanda ıslahatlara gidiyorsun. İşte hani e, tımarlar, iltizamlar aklınıza öyle gelsin. Daha sonradan para tağşişi. Ne demektir para tağşişi? Paranın ayarıyla oynanılması. Şöyle düşünün. Şöyle aklınıza gelebilir. Hocam işte devletler para bassa ya diyebilirsiniz değil mi? Sıkıntıya girdiği anda. Hayır. Sizin paranızın bir karşılığı olması lazım. Paranın ayarıyla oynayabilir misiniz? Hayır. Ama oynanıldı. Halktan alınan vergiler artırılarak ne yapıldı çocuklar? Halka daha yük bindirildi. İşte Celali isyanları diyoruz ya. Evet. Avrupa'dan borç para alınımına henüz gidilmedi. Çünkü on yedinci yüzyıl diyoruz. O daha sonrası olacak çocuklar. Evet. Kendinize iyi bakmanızı istiyorum. Ee, bugün işte merkantalizm, ondan sonra işte ekonomide kötü gidişat, işte iltizam sistemidir, tımar sisteminin bozulmasıdır, kapitülasyonların sürekli hale getirilmesidir. dört beş tane önemli madde var. Belki kafanız çok karıştı gibi gelebiliyor ama bunları toparlayacağınızı düşünüyorum. Evet, kendinize iyi bakın, sağlıkla kalın.